Merhaba değerli öğrenciler. Matematiği sevdiren adam farkıyla iki bin yirmi bir T Y T Geometri çıkmış sorularının çözümlerine hoş geldiniz. Ali'nin başlangıçta bulunduğu yer burası olsun. Şimdi soruda bize Ali'nin kuzeye doğru beş metre gidip yüz yirmi altı derecelik bir dönüş yapıp sonra tekrar beş metre ilerlediğini söylemiş. Bunu gerçekleştirelim. Kuzeye doğru beş metre ilerledi. Bu doğrultudan saat yönüne göre bakın yüz yirmi altı derecelik bir dönüş yapacak. Yani yaklaşık bu tahmini aşağı yukarı şöyle bir şey. Ve Berkay'ın bulunduğu yere varacak. Yani burası beş metre, burası beş metre. Şurası bakın buraya dikkat. yüz yirmi altı derecelik açı şuradaydı. Aynen şurası elli dört derece olur. Burası da Berkay'ın bulunduğu yer. Bizden istediği Ali başlangıçta yine kuzeye doğru dönüp on metre gittikten sonra. Yani şunu soruyor bakın. Buradan on metre devam edecek. Yani ilk duruma göre beş metre daha ilerleyecek. Bakın burası beş metre. Ve kaç derecelik dönüş yaparsa Berkay'ın olduğu yere ulaşır dediği için o halde bakın burada ikizkenar bir üçgen vardır. yüz yirmi altı derece taban açılarını bulmak için ikizkenar üçgenin yüz seksenden yüz yirmi altıyı çıkartıp ikiye böldüğümüzde burası yirmi yedi yapar. Ancak bizden istediği açı bakın şuradaki açı. Burayı bulmak için de yüz seksenden yirmi yediyi çıkarttığımızda aradığımız cevap yüz elli üç olarak bulunur. Birinci şekle bakalım. Yukarıdaki açıklamaya göre ikisinin toplamının ikisinin aritmetik ortalaması üçüncü kenara eşit olması lazım. Şimdi bir ile üçü toplayıp ikiye bölersek burası iki olabilir. Ancak üçgen eşitsizliğini sağlamıyor. Çünkü herhangi bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük olmak zorundadır. Bu farkına eşit. Aynı zamanda burası beş de olabilir. Çünkü beş ile biri toplayıp ikiye böldüğümüzde bakın ortalaması üç yapıyor. Ancak bu yine sağlamaz. Çünkü herhangi bir kenar diğer iki kenarın toplamından daha büyük olamaz. Bakın beş, bir ile üçün toplamından daha büyük. O halde birinci üçgen ortalama üçgen olamaz. Yani A, C ve E şıkları <coughs> yani A, C ve E şıkları olamayacaktır. Geriye, geriye B ve D şıkları kaldı. Burada da sadece ikiye bakmamız yeterli olacaktır. İkincisi neler sağlamaz ona bakalım. İkinci üçgene baktığımızda açılar yetmiş kırk toplarsak yüz on yapar. Buradaki verilmeyen açıya yetmiş kalır. O halde bu ikizkenar bir üçgendir. Yani buraya A, buraya A, buraya B dediğimizde bunlardan herhangi biri diğer ikisinin toplamının yarısı olması gerekir. Mesela A'ları toplarsak A artı A iki A bölü iki eşittir B olması gerekir. Yani buradan A eşittir B çıkar. Ancak B'nin karşısında kırk derece, A'nın karşısında yetmiş derece olduğu için böyle bir şey mümkün değildir. O halde ikinci üçgen de ortalama üçgen olamaz. Cevap yalnız üçtür.
İki şekilde de aynı tahterevalli, iki şekilde de aynı tahterevalli kullanılmış. O zaman tahterevallinin yerden yüksekliğini h dersem burada da h olur. Şuraya A, şuraya B dediğimde yine burası da A, B olur. Birinci şekilde benzerlik yapacak olursak bakın A'nın A artı B oranı eşittir H'ın yüz seksen oranıdır. İkinci şekilde yine benzerlik uygulayacak olursak B'nin B artı A oranı H'ın doksan oranı. Bu iki eşitlikte taraf tarafa bölme işlemi yaparsak burada A artı B'ler birbirini götürür. H'lar birbirini götürür. yüz seksen ile doksan birbirini götürür. O halde en son A bölü B eşittir bir bölü iki çıkar. İçler dışlar yaptığımızda B eşittir iki A'dır. Burada herhangi bir eşitlikte B yerine iki A yazarsak birinci eşitlikte yazalım. A bölü A artı B yerine iki A yazıyorum. Eşittir H bölü yüz seksen. Buradan A bölü üç A eşittir H bölü yüz seksen çıkar. Bakın sol tarafta pay paydanın üçte biri kadar. O halde sağ tarafta da yüz seksenin üçte biri olması gerekir. Yani H yüz seksen bölü üçten altmış olarak bulunur. Üçgeni kaba taslak çizmeye çalışalım. Şimdi şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C olsun. A B kenarı üzerinde bir D noktası almamızı istemiş. Burada ikinci koşulu doğru kabul edelim. Yani A D ile B D eşit olacak şekilde şuradan bir D noktası seçtiğim zaman bak şunlar eşit olmuş olsun. Burada A D C üçgeni ile B D C üçgeni yüksekliği aynı olacağı için tabanları da aynı. O halde bu alana A dersem bu alan da A olur. Bakın o halde dördüncü maddede doğru olur. A B ile C D burada dik olmak zorunda mı? Olabilir de olmayabilir de, mecbur değil. O halde birinci maddeyi yanlış kabul edebilirim. A C D açısıyla yani şu açıyla B C D açısı şu açının eşit olması için birinci maddenin doğru olması gerekir. Yani o halde dört tane doğru olur. Biz birinciyi yanlış kabul ettiğimiz için otomatikman üçüncü de yanlış olur. Yani iki tane doğru, iki tane yanlışı sağlamış oluruz. O halde aradığımız cevap doğru olanlar iki ve dört olmak üzere E şıkkıdır. Şeklin üzerine açıları yerleştirelim. Burası altmış, altmış olur. Şurası kırk beş, kırk beş olur. Çünkü tam ortasından çekiliyormuş. Şurası otuz, otuz olur. O halde şurası otuz, altmış, doksandan dolayı otuz olacaktır. doksan artı kırk beşten dolayı burası on beş olacaktır. kırk beş, kırk beş, doksan üçgeni. doksan artı otuzdan dolayı da otuz, altmış, doksan burası da on beş olacaktır. Şimdi içerideki küçük üçgene baktığımızda x'i değerlendirirken buraya kök üç dediğimizde altmışın karşısı kök üç ise otuzun karşısı kök üç bölü kök üçten x bir olur. X artı y'yi incelersek kırk beş, kırk beş, doksan üçgenden dolayı x artı y buradan kök üçe eşit olacaktır. Çünkü ikizkenar üçgen. Büyük üçgene baktığımızda x artı y artı z de otuz altmış doksan üçgeninden dolayı otuzun karşısı bakın kök üç ise altmışın karşısı yani x artı y artı z kök üçün kök üç katından üç olacaktır.
Şimdi burada kök üç sayısı bir virgüllü bir sayıdır. X'i yerine koyduğumuzda biri karşıya atarsak bir virgüllü bir sayıdan bir çıktığında y sıfır virgüllü bir sayı çıkacaktır. O halde üçüncü denklemde yerine yazdığımızda bir, sıfır virgüllü bir sayı, bu ikisinin toplamı bir virgüllü bir sayı yapar. bir virgüllü bir sayıyı da karşıya attığımızda z buradan bir virgüllü bir sayı çıkacaktır. Burada bakın küsuratların bir önemi yok. Çünkü x'i bir bulduk. Y'yi sıfır virgüllü bir sayı bulduk. Z'yi de bir virgüllü bir sayı bulduk. Artık kıyaslamayı yapabiliriz. O halde y küçüktür, x küçüktür, z olarak bulunur. Yine gereksiz iç açı bulma formülüyle karşı karşıyayız. Bu formüle kesinlikle gerek yok. üç yüz altmışı yani dış açılar toplamını kenar sayısına bölersek bir tane dış açıyı buluruz. yüz seksenden de kırkı çıkarttığımızda bir iç açıyı yüz kırk derece olarak buluruz. Yani bu formüle hiçbir şekilde gerek yoktur. Şimdi bunu bir çember olarak düşündüğümüzde her bir parçaya bakın üç yüz altmışı dokuza bölmüştük. kırk derece kalır diyebiliriz. Bakın aynı yay gibi düşünelim bunları. Yay gibi düşünmemizde hiçbir sakınca yok. Her birine kırk yazıyorum. F D iki tane kenarın arasında kalan köşegen. O halde burada H F'yi de birleştirdiğimizde yine bu bunlarla eşit olacaktır. Şimdi şuradaki açıya baktığımızda bakın toplamda yüz yirmi derecelik bir yayı görüyor. Aynı çember gibi düşünüyorduk. O zaman burası çevre olduğu için yarısı olacak, yani altmış derece olur. Burada H ile P'yi birleştirdiğimizde ikizkenar ve altmış derece olduğu için bu eşkenar üçgendir. Yani burası da onlarla eşittir. O halde burası da altmış derece olacaktır. Yine H ile A'yı birleştirdiğimizde bu köşegen de yine diğerleriyle birlikte birbirine eşit olur. Bir iç açı yüz kırk dereceydi. O halde şuradaki dar açılara yirmi derece, şuradaki dar açıya yirmi derece kalır. Şurası yine eşkenar üçgen altmış dereceydi. Dokuzgenin bir iç açısını yüz kırk derece bulmuştuk. O halde burada yirmi, altmış ve yirmiyi toplarsak yüz derece yapar. Buraya kırk derecelik bir açı kalır. Bu ikizkenar bir üçgendi. O halde taban açılarına yüz seksen eksi kırk bölü ikiden yetmiş derece kalacaktır. Buradaki F P B doğrusal olduğu için altmış, yetmiş ve x'in toplamı yüz seksen olur. yetmiş artı altmıştan yüz otuz, yüz seksenden çıkarttığımızda bizden istediği açıya elli derecelik bir açı kalır. Boşluklar eşit olduğu için burası da iki metre olacaktır. Burası da iki metre olacaktır. O halde içerideki dikdörtgenin kenarlarına A'ya B dersek o zaman büyük dikdörtgenin kısa kenarı A artı dört, uzun kenarı B artı dört olacaktır. O halde bunun çevresi kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki bize kırk iki olarak verilmiş.
Buradan kırk iki ile ikiyi sadeleştirirsek yirmi bir. Buradan da dört artı dört sekizi yirmi birin yanına attığımızda A artı B'yi on üç olarak buluruz. Aynı zamanda bize içerideki alanın yirmi dört olduğu söylenmiş. Yani A çarpı B de yirmi dörde eşit. İlk bulduğumuz eşitlikte her iki tarafın karesini alırsak A kare artı iki A B artı B kare eşittir yüz altmış dokuz yapacaktır. Burada A B gördüğümüz üzere yirmi dört yazarsak iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. kırk sekizi karşıya attığımızda A kare artı B kareyi yüz altmış dokuz eksi kırk sekizden yüz yirmi bir buluruz. Bizden istediği içerideki dikdörtgenin köşegeni, yani kök içerisinde A kare artı B kare istiyor Pisagor bağıntısından. O halde burada her iki tarafı karekök içine aldığımızda cevap gelecektir. Cevap buradan on bir olarak bulunur. Soruda bize verilen deltoidin ilk halini şöyle büyük inceleyelim. Bunu şu şekilde kesersek ve şu şekilde. Bakın burada eşit birimlere ayırdım. Birazdan nedenini anlayacaksınız. Şuraya A dersem şurası A olur, şurası A olur, şurası A olur. Bakın şunu elde etmeye çalışıyoruz. Dikkat edin. A, A olacak şekilde parçaladım. Üste geldiği için şu kısımda A olur. Deltoidin, deltoidin üst kısmı da içeri doğru katlandığı için burası da A olur. Şuraya H dersem şurası H, şurası benzerlikten dolayı bire iki oran var. iki H, iki H. Aynı şekilde bire üç oran var. Şurası üç H, üç H olacaktır. Deltoidin alanını bize vermiş. Köşegen uzunluklarının çarpımı yani dört A çarpı altı H bölü iki eşittir kırk sekizdir. Buradan dört ile ikiyi sadeleştiririz. iki, kırk sekiz ile altıyı bölersem sekiz, sekiz ile ikiyi bölersem dört. Yani A çarpı H dört çıkar. Şimdi en son şekle baktığımızda bakın buradaki şu yamuk, şuraya dikkat edelim. Şuradaki kısımdır. Şu bölge. Üstte kalan şu parça da burada şu en altta kalan kısımdır. Yani ben bu iki alanı topladığım zaman yüzey alanını bulmuş olurum. Şu aradaki yamuk tabanların toplamı alt taban dört H, üst taban altı H, toplam on H yapar. Yükseklik A kadar bölü iki artı en altta kalan üçgenin alanı iki H çarpı A bölü iki. Buradan iki ile onu sadeleştirirsem beş. Buradaki iki ile ikiyi sadeleştirirsem bir kalır. Yani beş H A bir H A da altı H A yapar. Biz A çarpı H'ı dört bulmuştuk. Buradan aradığımız cevap altı çarpı dörtten yirmi dört olarak bulunur. Bir tane prizmanın kenarlarına A, B, C diyelim. O halde şurası da A olur. Burası da A olur. Burası B, B olur. Burası C olur. Burası B, burası A, burası C, C olur. Birinci şeklin yüzey alanını yazacak olursak, birinci şeklin yüzey alanı iki tane yükseklik iki A, dikkat edin. iki A B artı iki A C artı B C olacaktır. Bunu bize on sekiz olarak vermiş. İkinci şeklin yüzey alanı iki çarpı iki B A artı iki B C artı A C gelecektir. Bu bize yirmi verilmiş. Üçüncü şeklin yüzey alanı iki C A artı iki C B artı A B olacaktır. Bu da bize yirmi iki olarak verilmiş. Her eşitlikte her tarafı ikiye bölersek burası dokuz, burası on, burası da on bir olacaktır. Şimdi buradaki harfli ifadelere baktığımız zaman her bir karakterden beşer tane gelmektedir. Yani beş parantezinde A B artı A C artı B C toplamı dokuz artı on artı on birden otuz yapar. O halde bunun bir tanesi altı yapacaktır. Bizden bir tanesinin yüzey alanını istediği için ve yüzey alanı da A B artı A C artı B C'nin iki katı olduğu için bakın burada vermişti. O halde aradığımız cevap iki çarpı altıdan on iki olarak bulunacaktır. Kare dik prizmayı şöyle kabataslak çizelim. Şimdi kare prizma dediği için burası A, burası A olur. Şuraya da B diyelim. O halde şu alan A çarpı B. Bu alan A çarpı B. Yine şu yan taraf A çarpı B. Şu arka taraf da bakın şurası da yine A çarpı B olur. Tabanlarda A kare ve A kare olur. Şimdi üç tanesinin alanı yetmiş altı. Diğer üç tanesinin alanı on iki. O halde iki tane taban ve bir tane yan yüzü alıp yetmiş altıya eşitleyip deniyorum. O zaman geriye üç tane yan yüz kalır. Yani üç tane A B eşittir on iki olur. Buradan A çarpı B on iki bölü üçten dört çıkar. Bu dördü ilk denklemde yerine yazdığımızda iki A kare artı dört eşittir yetmiş altı. Buradan dördü karşıya atarsak iki A kare eşittir yetmiş ikiden A kare otuz altı çıkar. A buradan altı çıkar. A çarpı B dörde eşitti. Yani altı çarpı B eşittir dört. Buradan altıyı karşıya atarsak B iki bölü üç olur. Bizden prizmanın hacmi istenmiş. O halde A kare çarpı B'den yani altı çarpı altı çarpı iki bölü üç B idi. Buradan üç ile altıyı sadeleştirirsek iki. altı çarpı iki çarpı ikiden de aradığımız cevap yirmi dört olarak bulunur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.